Oğlum çok şattım.
Çok kötü atladım ben ya.
Destroy uzaya çıkma zamanı geldi.
Keşke ya.
Ha, kimden?
Yusuf ayda 10.000 TL kazanmak ister misin?
Hayır.
Tamam. Destroy sen?
Yok yok yok. Sağ ol, eyvallah.
Tamam. Sen 80?
Ha?
Ayda 10.000 dolar 10.000 TL kazanmak ister misin?
Yok.
Efe sen?
Yani.
Yok. Küçüğüm ben de.
<laughs> Küçüğüm ben daha.
Hı hı.
Ki bak.
Robotları öldürmeyin ha.
Tamam.
Canıma bak Destroy.
Ya.
Alo.
Yusuf bot yaptı değil mi onu?
Ha.
Ama hangi bot?
Abi benim yanımda adam var.
Destroy bot yaptı. Aa bu ne biçim şey?
Ya şu helikopteri var ya, kim sürüyorsa.
Adam var yanımda. Adam var oğlum. Nak.
Üstünü ara. Sıkma bekle.
Mor pompalı var. İsteyen var mı?
Gelin gelin, fondip fondip. Korkusuz Yusuf gel. Ben basıyorum 3.
Adam nakladım, adam nakladım. Bekle.
Gel gel.
Bende de fondip var.
Fondip basacağım, gelin.
Bas.
Bu arada burada 25'lik var.
Hadi.
Nakladım al, nakladım al. Beyler.
Gelin fondip basayım gelin.
Bassana.
Tam biraz basınca da verir.
Basayım.
Bas bas. AR kurşunu var mı ya?
Vay be.
Araya gel verin.
Başka bir kurşun var mı peki? Kurşun için düşünüyorum gidere gider.
Yo, 7 TL.
Beyler adam var, adam gelin.
Doğru ben varım ya.
Dis bekle.
Nak nak nak. Aratıyorum.
Adam olsun sana odaklanmazdı. Merak etme.
Aa burada adam var.
Adam mı lan o?
Burada çok kalabalık.
Flashing neme tutuyor attım ben.
Geliyorum ben oraya.
Burada 20 kişi var.
20 kişi.
Abartma yani.
Oyunda bu kadar kişi.
Yani bayağı. Ha. Tam altında CR.
Mesela yani diyor oğlum adam. Bak kim attı o bombayı?
Bak geliyor.
Crack! Nak!
Bir de arkamda.
Üstünü aradı. Arkası geldi. Üstünü araya sıkma geldiğimde.
Tavuk.
Öldüm öldüm öldüm.
Beyler tavuk var orada, tavuk.
Bu nak. Nak tavuk nak. Gençler mor şey var.
Aha Ronaldo geliyor şuradan.
Mor şey var bir de kombat var.
Crack!
Nice. 50'lik verebilirim.
Bana atsana. Bir daha var.
Kasayı açın.
Al. Attım 50'liği.
Bir daha var, haberiniz olsun.
Bana verin oğlum lan, bana lazım.
Ayak sesi geliyor. Bir daha var, haberiniz olsun.
Attım oraya oğlum. Bandaj da var bende.
Biri var.
Adam üstümüzde.
Bak. Üstüne arasın.
Bedri üstüne ara.
Oy eridi.
O da gitti.
Bekle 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 gel gel gel. Dur dur dur, öldürme. Finishleme daha. Finishlemiş köpek ya.
Ne oluyor lan orada?
Bu ne lan?
Niye oldun aşağıdan?
Beyler altınızı kırıyorum, hayırlı uğurlu olsun. Tamam kır altı kır.
Abi şu uzaktaki adamı ben rushlıyorum ya.
Bir canı var, bir canı var.
Rushladım rushladım.
Mal benim geçti. Bak.
Hey yanımızda adam var. Kuzenine de bizi satmazsın be, biz seni kaç yıldır tanıyoruz?
Kaç yıldır şimdi?
2 aydır.
Beyaz diyor. Duydunuz mu? Son kişi kazma atacağız. Video da çıktı. <laughs>
Video al, video al.
Videodayım zaten. Sordum mu video?
Oğlum zaten bak kalbini kırmayayım da videolarım 5-6 izleniyor anasını.
Selam arkadaşlar, nasılsınız?
Niye video atıyorsun?
Ya 20 izleniyor.
Karşı Enes Batur da bir işe böyle başladı. <laughs>
Evet götürsün.
Enes Batur bu zaman.
Şey yaz, oyun Fatih gibi yaz.
Enes Batur'muş.
Takımca 20 kill. Hadi kazmaya, kazmaya bizi sıktı Bedli'ye.
Biliyorum nereden göremiyorum ama. Okuyorum ben.
Beyler son kişi değil bunlar.
Biliyorum iki kişi var. Bir kişi nakleyip, bir kişi nakleyip öyle bizi kazma atacağız zaten.
Ya salak, son 2 kişi.
Bunlar ayrı takım mı?
Yok. Nak. Hayır son kişi kazma. Bu kazma.
Tamam son kişi kazma gel.
Kazma. Kazma.
Ben noskop atacağım.
Yok kazma.
Hayır hayır hayır. Kazma.
Değil mi?
Atma atma.
Ve tam mavi yok.
Atacağım noskop.
Bambi Bambi. Crack.
Dur ben de atacağım. Video çıktı.
Let's go.
Let's go.
Dur videoyu beni al, dur bir çek beni.
Okay. Gel nerede?
Çek beni yavşak Yusuf'la.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka kanka.